Nereden başlayalım?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
E, çekim yapıyorum.
Kanka ben de çekim yapıyorum.
Oğlum beni niye çağırmıyorsun çekim yaparken? Ha?
Abi o ne?
Ne ne abi?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda güncel olarak kullandığım bütün ekipmanları göstereceğim sizlere. Sadece oyun videoları çekerken kullandığım bilgisayar, kulaklık, mouse vesaire değil. Dış çekimlerde, vloglarda kullandığım kameralar, gimbal'lar, dronlar, diğer bilgisayarımı da göstereceğim. Bu videoda bütün soruları cevaplayacağım. Çok fazla soru geliyordu. Hemen şöyle bir odanın genel yapısından bahsedelim. İlk vlogda oda çok karanlık çıkmıştı. Şimdi ışıkları da kurduk. Burada böyle logomuz var. Işıklı, bu böyle uzaktan kumandalı falan renk değiştiriyor. Buranın tasarımını tamamen ben düşündüm arkadaşlar. Kendi ellerimle yaptım yani burayı. Perdemiz var. Onu da çek abicim. Tabii normalde böyle halı saha maçı yapacakmış gibi böyle aydınlık takılmıyorum. Bu videoya özel ışıkları kurduk. Normal halini bir göstereyim. Şöyle bir kapatalım abi bunları. Evet arkadaşlar. Normalde ortam bu. Loş ışık, tam böyle oyuna fokuslanma ışığı. Yani burası ekipmanlarımın yarısı aslında arkadaşlar. Büyük kısmını biraz sonra göreceksiniz. Böyle gel abi, burada kulaklıklarım var. SteelSeries Arctis yedi kablosuz bir kulaklık. Yayın bilgisayarına bağladım. Yayın bilgisayarındaki sesleri duymak için kullanıyorum. İkinci sırada SteelSeries Arctis Pro Wireless var. Bu oyun bilgisayarında kullandığım kulaklık. Burada üç tane monitör görüyorsunuz. Üçü de aynı model yirmi yedi inç monitörler var. Bunları genelde şu şekilde böyle simetrik kullanırlar falan ama ben genelde böyle tercih ediyorum. Canlı yayınlarda chat'i daha rahat okuyabilmek için bu monitörleri böyle çevirebiliyorsunuz. Buraya chat'i alıyorum. Burada oyunumu oynuyorum. Burada da O B S açık oluyor. Bu amortisörlü sistem masa üzerinde de yer kazanmanızı sağlıyor. Yani kesinlikle tavsiye edeceğim, işleri çok kolaylaştıran bir ekipman. Bunlar istediğiniz gibi böyle dönüyor, geliyor, gidiyor falan bu şekilde. Bu ne lan? Bu, bu arkadaşlar düşünceli olduğum günlerde bunu böyle dirseğimin altına koyuyorum. Şu şekilde uzun uzun düşünebiliyorum. Yani bu da bir rahatlık sağlıyor. Bunu at, at gitsin oğlum bunu. Yine iki tane mouse görüyorsunuz. Bir tanesi oyun bilgisayarının G üç yüz S, diğeri de yayın bilgisayarının, bu neydi? G beş yüz iki Lightspeed. Yine ikisi de Logitech'in.
Evet, burada klavyemiz var arkadaşlar. Klavye öyle çok aman aman bir klavye değil. Benim için önemli olan sessiz çalışması. Biliyorsunuz mekanik klavyelerde tak tuk şaka şuka şak şuk diye sesler çıkıyor. Tık tuk. Burada son derece sessiz olarak oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Diğer klavye yayın bilgisayarının klavyesi. Burada kablosuz tercih ettim. Bu arada G beş yüz ikiyi tercih etmemin sebebi de yine kablosuz olarak yayın bilgisayarını kontrol edebiliyor olmam çok büyük rahatlık sağlıyor. Şurada bir Stream Deck. Yine canlı yayında kullandığımız bir kısa yol ekipmanı. Bunun üzerindeki her tuşa çeşitli ses efektleri, müzikler, sahneler atıyorsunuz ve direkt hiç uğraşmadan basıyorsunuz. İstediğiniz ses efekti ya da müzik giriyor. Ortada SteelSeries Arctis Pro Wireless'ın kontrolleri var arkadaşlar. Buradan işte şarj durumunu görüyorum ya da sesi kısıp açabiliyorum şu şekilde. E, oynama lan. Heh. Biraz daha şöyle sola kaydığımızda e, burada hoparlör var arkadaşlar. Bu hoparlörü çok kullanmıyorum. Bizim olayımız kulaklık arkadaşlar, biliyorsunuz yani. Arka tarafta şöyle biraz daha katmanlara indiğimiz zaman capture kartlar var. İşte Camlink var. D S L R kamerayı bağlayabilmek için. Arkada yine oyun bilgisayarının ekran görüntüsünü yakalayabilmek için bir yine Elgato'nun H D altmış S ekran yakalama aygıtı var. Kameraya geçelim. Kamera önemli. Biraz ters ışıkta kaldı gibi ama. Kameramız Sony Z V bir arkadaşlar. Şimdi bu kamerayı sevmemin sebebi herhangi bir capture card aygıtına gerek kalmadan direkt U S B'den bilgisayara takıyorsunuz abi, kendinizi görüyorsunuz. Yani bilgisayara görüntüyü aktarabiliyor. Burada şöyle önemli bir nokta var. Bu tarz amortisörlü amor, amortisör. Şimdi bu tarz amortisörlü sistemler kullanacaksanız masanın çok sağlam olması gerekiyor. Aslında ilk masadan başlayacaktık oğlum. İlk söyleyeceğim şeyi en son söylüyoruz ya. Masayı kendim yaptırdım arkadaşlar. Yani gidin bir işte marangozda, bir işte mobilyacıda vesaire bir yerde ölçüleri verin, yaptırın derim. Böyle sağlam bir şey gerekiyor. İsim vermeyeyim, marka vermeyeyim de hani karton gibi bir masa olursa bu monitörleri taşımaz. Monitörler değerli yani. Şu başka burada mikrofonumuz var. Arkadaşlar bu mikrofonun üzeri pis. Çekme lan, yakından çek. Açılıyor, açılıyor. Sürekli buna böyle yakın konuşuyoruz. Bağırarak, haykırarak falan konuşuyoruz. Bunun üzerine böyle tükürükler gele gele bu böyle çekme çekme. Şurada çeşitli canlı yayın aksesuarları görüyorsunuz. Kozmik karınca tarakları. Link açıklamada. Şaka şaka arkadaşlar. Ama sarı siyah yani güzel, hoşuma gitti bu tarak. Yayına hazırlanırken ya da videoya girmeden önce şöyle bir kameradan bakıyorum, lan şurası şöyle mi burası böyle mi? Şöyle bir kaynakçı gözlüğümüz var. Yine canlı yayınlardan tanıdığınız. Hangisi daha çok yakışıyor arkadaşlar? Bu mu? Yorumlara yazın. Bak bu bir numara. Bu iki numara. Ve üç numara. Ya bu biraz şey gözlüğü gibi değil mi ya?
Gazoz alır mıyız? Gazoz var. Oğlum bunu buraya... Evet arkadaşlar, şimdi gelelim esas meseleye. Dış çekimlerde ve vloglarda kullandığım ekipmanları tanıtacağım sizlere. Şöyle söyleyeyim, burası buzdağının görünen kısmı. Hadi aşağı inelim bakalım. Oğlum bir git ya. Lan git. Şimdi daha önce hiç görmediğiniz, sizlere hiç bahsetmediğim vlog ve dış çekimlerde kullandığım bütün ekipmanları görüyorsunuz. Nereden başlayalım?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
E, çekim yapıyorum.
Kanka ben de çekim yapıyorum.
Oğlum beni niye çağırmıyorsun çekim yaparken? Ha?
Abi o ne?
Ne ne abi? Bu da cabası. Kozmik iyi misin? Ay şurada yumurta kalmış.
Sen bittin. Ekipmanlar falan var. Uyuma. Sen gece uyuma, ben sana söyleyeyim. Ya bir ya.
Ah.
Hala.
Ah.
Gel buraya gel.
<laughs> Yapma oğlum lütfen.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ahmet kışkırtmalara devam ediyor. Bunu da videoya koyacağım. Hani ne yaşadığımı görün, bilin siz de. En kısa zamanda karşılığını vereceğim arkadaşlar. Nasıl bir karşılık verelim? Fikirlerinizi yorumlar kısmına yazın. Ona güzel bir sürpriz yapalım yakın zamanda. Şimdi nereden başlayalım? Osmo Pocket. Gördüğünüz gibi bir kalem boyutunda arkadaşlar. Vlog çekerken tecrübelerim bana şunu gösterdi ki en önemli kriterim pratiklik arkadaşlar. Bunu gömleğinizin cebine koyun, çıkartın, anında çekime hazır. En önemli özelliği de üzerinde üç eksenli bir gimbal bulunuyor ve dört K çözünürlüğe kadar destekliyor. Doğru ışık koşullarında bununla sinematik görüntüler bile yakalayabilirsiniz. Vlog çekenlere şiddetle tavsiye ediyorum. Bir de şöyle bir durumu var Osmo Pocket'ın. E, toplum içinde çekim yapacaksınız. İnsanlar böyle büyük kameralardan, fotoğraf makinelerinden ürküyorlar biraz. Hani ne oluyor falan oluyorlar. Ama Osmo Pocket'ın hiç öyle bir durumu yok. Direkt abi çıkar. Bunun kumandası falan da var. Bu üzerindeki küçük ekrandan üç aşağı beş yukarı ne çektiğinizi anlayabiliyorsunuz. Bu güzel abi. Bu güzel. Onun hemen yanında ikinci versiyonu var. D J I Pocket iki olarak geçiyor. Bazı geliştirmeler falan da yaptılar. D J I Pocket ikide şöyle bir olay var. Kılıfın üzerinde ihtiyacınız olan her şey var arkadaşlar. Burada kablosuz bir mikrofon görüyorsunuz. Bunu direkt yakanıza takıyorsunuz, cihazı açıyorsunuz, anında bağlantı kuruyor. Tertemiz ses alabiliyorsunuz. Üzerinde bir dead cat var. Özellikle dış çekimlerde, rüzgarlı havalarda falan çok işe yarıyor. Şu aksesuar bir projeyi kurtarıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Arkasında bak tripodu bile var abi. Bunu çıkartıyorsun. Bu böyle açılıyor.
Hop, al sana tripod. Üzerine direkt böyle takıyorsun abi. Hemen onun yanında Panasonic Lumix G H beş S var arkadaşlar. Bunu uzun süre oyun videolarında kullandım. Evet, oyun videolarında facecam olarak kullanmak için biraz fazla bir kamera. Pratikliği kaybettikten sonra olayın esprisi de kaçıyor bana göre. Yani bir de ağır da, yoruyor insanı. Üzerinde Rode mikrofon var, shotgun bir mikrofon. Tam karşıdaki sesleri alıyor. Yanlardaki ya da arka taraftaki sesleri almıyor. Hemen burada görmüş olduğunuz Fujifilm X T dört yine bir fiyat performans fotoğraf makinesi. Gelelim favori bir diğer ekipmanıma. Dediğim gibi pratiklik benim için önemli. Sony Z V bir, şöyle bir kontroller var. Mesela bu ne deniyordu buna ya? Tutamaç mı? Tutamak mı? Ne diyeyim?
Çok tuttun çek.
Çok tuttun çek. Bu bir tripoda dönüşüyor. İşte bunun böyle ekranı direkt size dönebiliyor, çevirebiliyorsunuz şöyle şu şekilde. Burada iki tane ses kayıt cihazı görüyorsunuz. Bir tanesi Sony, diğeri Philips. Bunları yine üzerine yaka mikrofonu takıp kablolu bir şekilde. Gimbal kullanıyoruz tabii ki. Yani şu ikisi birleştiği zaman pratiklik tamamen kayboluyor arkadaşlar. Son derece ağır, yorucu, bütün gün enerjinizi alıyor. Yani çekiminizi eğer bununla tek başınıza yapacaksanız, vlog tarzı bir şey çekecekseniz zaten mümkün değil görünüyor. Tecrübelerim bana bunu gösterdi ama son derece güzel görüntüler yakalayabiliyorsunuz. Burada yine küçük bir gimbal var. Burada bir tabletimiz var. iPad Pro. Oyun falan da oynuyorum. Mobil oyunları deniyorum bununla. Bu da yine işimin bir parçası olarak kenarda duruyor. Şimdi gelelim bilgisayara. Vlog projelerinin edit ve montaj aşamasında bize yine pratiklik ve mobilite kazandıran MacBook Pro on üç inçlik model M bir işlemcili. Biliyorsunuz Apple kendi M bir işlemcisini üretmeye başladı ve işlemci dünyasına bomba gibi düştü. Performansı çok iyi. Adobe Premiere'de editleri yapıyorum arkadaşlar. Burada yine D J I marka bir drone'umuz var. Bunun ağırlığı beş yüz gramın altında olduğu için uçurmak için herhangi bir izin almanıza gerek yok. dört K çözünürlüğünde bir kamera var. Son derece memnunum. Sinematik çekimler yapmak için harika bir şey arkadaşlar. Ve zevkli de yani uçurması. Şöyle düşünecek olanlar vardır aranızda. Ya bu kadar ekipman kullanıyorsun. İşte alt tarafı oyun videosu çekiyorsun ya da kıçı kırık bir vlog videosu çekiyorsun. Ne gerek var? Haklısınız. Mesela bu drone'u en son bir yıl önce falan kullanmışımdır. altı aydır, bir yıldır falan kenarda yatıyor. Ama ihtiyaç anında hayat kurtarıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Mesela aklınıza çekim alanında bir fikir geliyor. O fikri hemen hayata geçirmek istiyorsunuz. Bunun için de drone gerekiyor. Ben şu olayı sevmiyorum. İşte arayayım arkadaşı, senin drone'u ödünç alabilir miyim? Kameranı ödünç versene falan gibi. Yani bu tarz aletleri ödünç almayı sevmiyorum. Çok hassas aletler. Başına bir şey gelir bilmem ne. Ekipmanlarımın arasında bulunsun ve ihtiyaç anında direkt çantadan çıkartayım, kullanayım kafasındayım arkadaşlar. Heh, dur. Bak bunun sona kalması acayip manidar oldu yalnız. Buna çok iyi bakın arkadaşlar.
Bunun benim için manevi değeri çok yüksektir. YouTube'a ilk başladığım kameram. Logitech C dokuz yüz yirmi iki Pro. Bir buçuk sene bunu kullandım. Telefonumu satıp bunu almıştım. Zar zor şartlarda başlamıştım arkadaşlar. Aslında şöyle bir şey var. Tüm bu ekipmanlardan daha önemli olan, daha fazla ihtiyacınız olan şey azmetmek ve istemek. Ne isteyip istemediğinize doğru karar vermeniz gerekiyor. Bu kamerayla da başarıya ulaşabilirsiniz ve tüm bu ekipmanları alacak duruma gelebilirsiniz. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz YouTube'a ilk başladığım mahalleyi, evi, odamı sizlere göstereceğim. Sadece YouTube'a ya da yayıncılığa başlayacak olanlarla alakalı da değil. Farklı alanlarda hayalleri, hedefleri olanlara da bence motivasyon kaynağı olacak bir video çıkar diye düşünüyorum. Eğer isterseniz, ilginizi çekerse videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. YouTube'a ilk başladığım evi, odamı sizlere göstermek isterim. Çünkü her şey dışarıdan göründüğü gibi böyle çok güzel başlayıp çok güzel ilerlemiyor arkadaşlar. Zor şartlarda imkansızlıklarla başladım ve sabrederek zamanla bir yerlere geldim. Hani öyle bir anda da olmuyor hiçbir şey. Öyle. Neyse çok fazla da şimdi duygusallaştık Ahmetciğim. Oradan bir iki bir bağır bakayım. Tamam git. Evet arkadaşlar, oyun haricinde dış çekimlerde ve vloglarda kullandığım ekipmanlarım da bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu arada Ahmet'e de güzel bir karşılık vermek gerekiyor arkadaşlar. O konudaki yorumlarınızı da yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.